Arkadaşlar herkese merhaba. Bu videoda sizlerle beraber Kral Şakir çizgi filminden Tanju'yu yapacağız. Öncelikle Tanju'yu bulalım. Şakir, Remzi, Fil Necati, Canan, Kadriye, Peyami. Heh, işte Uyuz Tanju. Şimdi kitabımızı kapatıp üç açıdan resimlerimizi çizelim. Çalışma masamızı ayarlayalım. Kolları ve ayakları için iki tane bakır tel keselim. Bunlar iki yana açtığı kolları. Bunlar da bacakları ve küçük ayakları. Sonra elimize alüminyum folyomuzu alıyoruz. Kabaca bir gövde şekli veriyoruz. İçine kollarını sokup bacaklarını sıkıştırıyoruz. Gövdenin iskeleti hazır. Takiben elimize polimer kilimizi alıyoruz ve gövdemizin iskeletini kaplıyoruz. Şimdi de kollarını oluşturmaya başladık. Ceketinin kolunu yaptıktan sonra düğmesini oluşturuyoruz. Bunlar düğme delikleri. Bir parça kille avcunu oluşturup bunun üzerine parmakları tek tek yapıştırıyoruz. Diğer elini de aynı şekilde oluşturduktan sonra figürümüzü fırına sokuyoruz. Figürümüz fırından geldi. Şimdi başını oluşturmak için kafasının üzerine polimer killeri yapıştırıyoruz. Ve bunları iyice oturtuyoruz. Şapkasının yerini bıçağımız vasıtasıyla kesiyoruz. Bu bölgeye de büyük gözlerini yapıştıracağız. Şimdi uzun ve ince bir parça oluşturuyoruz. Ve bu parçayı zikzak şeklinde kesiyoruz. İşte oldu. Sonra bu parçayla başının alt tarafının çevresini sarıyoruz.
Ve iyice yapıştırıyoruz. Yanaklarına da bu parçalardan koyup bunların da iyice yapışmasını sağlıyoruz. Dişlerini yerlerine koyuyoruz. Şimdi ise ağzının üst tarafını oluşturmaya başladık. Buranın da alt tarafını zikzak şeklinde kesiyoruz. Hazırladığımız bu parçaları ağzının ön tarafının her iki yanına yapıştırıyoruz. Takiben de burnunu koyuyoruz. Şimdi şapkasını oluşturmaya başladık. Alt ve üst tarafını oluşturduktan sonra bunları birbirine yapıştırıyoruz. Hazırladığımız şapkayı Tanju'ya giydiriyoruz ve iyice yapışmasını sağlıyoruz. Şimdi ise şapkasının çevresini zikzak şeklinde kesmeye başladık. Her yeri kestikten sonra fazla parçaları bıçağımızla çıkartıyoruz. Sonra da şapkasının ön tarafına gözlerinin yerlerini ayarlıyoruz. Oluşturduğumuz yuvarlak bir parçayı bıçağımızla ikiye kesiyoruz. Gözleri yerlerine yapıştırdıktan sonra modelleme aletimizle bastırıyoruz. Gözaltı çizgileri, göz bebekleri ve kaşları. Bu şekilde iki tane kulak oluşturuyoruz. Bunların üst taraflarını kesip alt taraflarına yapıştırıyoruz. Sonra da bu kulakları şapkanın zikzaklarına tam oturacak şekilde kafasının her iki tarafına yapıştırıyoruz. Şimdi Tanju'nun bıyıklarını yapmaya başladık. Elimize ince bir tel parçası ile bir keski alıyoruz. Ve bundan istediğimiz uzunlukta altı tane parça kesiyoruz. Bu telleri Tanju'nun bıyık yerlerine sokuyoruz. Hadi şimdi tekrar fırına. Tanju yine fırından geldi. Bu bölümde de gövdesini yapacağız. Ceketi için polimer killeri gövdesinin etrafına sarıp bunları iyice yapıştırıyoruz.
Takiben alt tarafını kesip fazla parçaları çıkartıyoruz ve oluşan izleri kaybediyoruz. Ceketinin ön tarafı, yırtık izleri ve toplanma yerleri, ceketinin düğmesi ve düğme delikleri. Ayaklarının da sağını solunu biraz düzelttik mi, Tanju'muz son kez fırına girmek için hazır. Tanju, seni de bugün hot dog yaptık ha. Hadi seni şimdi renklerine kavuşturalım. Öncelikle elimize açık kahverengini alıyoruz. Bu renkle Tanju'nun başını ve iki elini boyuyoruz. Sonra yeşilimizi biraz beyazla açıyoruz. Oluşan bu renkle de Tanju'nun ceketini ve başındaki şapkasını boyuyoruz. Takiben morla devam ediyoruz. Ve Tanju'nun pantolonunu boyuyoruz. Sonra sarımıza çok az kırmızı karıştırıyoruz. Ve Tanju'nun ağzının üst tarafını boyuyoruz. Takiben beyazla devam ediyoruz. Bu renkle de Tanju'nun gözlerini ve dişlerini boyuyoruz. Sıradaki rengimiz siyah. Tanju'nun kaşlarını, göz bebeklerini, burnunu, bıyıklarını, ayakkabılarını, ceketindeki toplanma ve yırtık izlerini boyuyoruz. Son olarak da elimize asetatlı kalemimizi alıyoruz. Bununla da Tanju'nun üzerindeki eskitme izlerini yaptıktan sonra Kral Şakir Tanju'muz hazır. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Tanju'muz gerçekten muhteşem oldu. Bıyıkları da bir o kadar güzel. Beni Facebook, Twitter ve Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Tanju, uyuz mu oldun oğlum lan? Ne kaşınıyorsun? Al gofret ye, sen seversin. Videomu sevdiyseniz lütfen beğen tuşuna basın. O bir pilot, gezgin ve sinema oyuncusu. Al Tanju, tam senin ağzına layık bir kemik. Kanala da abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.